Mustafa'm, artık büyüdün. Devlet-i Aliye'nin işleriyle ilgilen, takip et isterim.
Şeref duyarım hünkârım. Müsaadeniz olursa divana da katılmak isterim.
Duydun mu İbrahim Paşa? Şehzademiz divana katılmak istiyor. Ne dersin?
Hünkârım yarın divanda olacağız zaten. Zira Ferdinand'ın elçilerini emriniz üzerine üç haftadır elçiler hanında bekletiyorum. Yarın artık huzurunuzda olacaklar. Arzu ederseniz şehzademiz de katılsın. Tecrübe alır.
Âlâ.
Avusturya seferine de gideceğim hünkârım. Ben Edirne'de aylardır bunun hayaliyle yanıp tutuştum.
Geleceksin Mustafa'm. Bundan böyle ben neredeysem sen de orada olacaksın. Cihan İmparatorluğu nasıl idare edilir öğreneceksin.
Benim nasıl korktuğumu en iyi sen biliyorsun.
Nereden çıktı yine bu korku faslı Hürrem? Bir mana veremiyorum.
Hünkârım, yine bir sefere çıkıyorsunuz. Aylarca sizi beklemek ve her an başınıza bir şey gelebileceğini düşünmek beni o kadar ürkütüyor ki.
Korkma sultanım. Senin aşkın beni her daim daha dirayetli yapıyor. Emin olabileceğin tek bir şey varsa o da seni bu sarayda asla yalnız bırakmayacağımdır. Gideceğim. Lakin her defasında sana hasretle geri döneceğim. Macaristan ve Viyana'ya yaptığımız seferlerde iki defa fethettiğim bir ülkeyi asla hiç kimseye terk etmem. İsteklerinizden derhal vazgeçin. Bizimle sulh içerisinde olmak istiyorsanız Macaristan üzerinde iddia ettiğiniz bütün haklarınızdan feragat edeceksiniz. Bu cihanda benden başka hiç kimsenin imparator unvanı taşımasına da müsaade etmem. Ferdinand bizim nazarımızda Bohemya kralı değil, ancak Viyana valisidir. Şarlken de Alman imparatoru değil, İspanya kralıdır. Kendisi benim vezir-i azamım İbrahim Paşa ile aynı kıdemdedir.